Yanımızda SSK Moskova'nın kaptanı Erhan ve Fatih var. Çekişmeli bir maç izledik ve 2-1 galip gelmeyi bildiniz. Gruptan çıkmayı garantilediniz. Maç hakkında neler düşünüyorsunuz?
E, maç hakkında çekişmeli bir maç oldu. Zaten Yendik Milan kardeş takımımız. Grubumuzda da iyi takımlar vardı. Her maç e, nasıl geçiyor? Çekişmeli geçiyor her maç. Gruptan çıktığımız için mutluyuz. İnşallah devam gelir. Sakatlıklarla çok çile çekiyoruz. İlk kez maça 8 kişi çıktık.
Bir de Fatih'ten söz alalım.
Ee, iyi bir maçtı. Mücadele, bol mücadele oldu. Yendiğimiz için mutluyuz yani arkadaşlara tebrik ediyoruz. İnşallah onlar da gruptan çıkarlar.
Peki takımınızı nerede görüyorsunuz?
Turnuvaya her giren takım final yoluna gitmek ister. Biz de final oynamayı istiyoruz. İnşallah şampiyon olarak tamamlarız.
Ki rakiplerinize söylemek istediğiniz bir şey var mı? Onu da öğrenelim son olarak.
Benim herkese başarılar diliyoruz. İyi bir turnuva olsun. Herkes e, sakatlık, sıkıntı olmadan bitsin turnuva. Herkese başarılar tekrar.
Başarılar hep.
Teşekkürler, sağ olun.